Değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, bugün karşı karşıya olduğumuz bir sorun da havamızın ve suyumuzun ticarileştirilmesi sorunudur. Hava ve su bir meta haline getirilmiş ve ticarileştiriliyor. Ama enerji üretimi bahanesiyle, ama başka bahanelerle, birçok bahanelerle bugün suyumuz ticarileştiriliyor. Bakınız küçük küçük derelere değişik işte küçük küçük türbinler koyarak efendim buradan ticari, buradan enerji üretiyoruz bahanesiyle sular kapatılıyor. O su oradaki insanların hakkının olduğu gibi oradaki doğal yaşam koşullarında yaşayan birçok canlının da hakkı. Bu suların ticarileştirilmesine şiddetle karşıyız. Bu suları alan firmalar zaman içerisinde Güney Amerika'da işi nereye kadar götürdüklerini biliyoruz. İnsanlar çok büyük isyanlar yaparak sularını geri almak mecburiyetinde kalmışlardır. Su hepimizin, bütün yaşamın, bütün canlıların ortak malıdır. Ticarileştirilemez ama maalesef bugün Ankara'da oturmuş birkaç bürokrat masa başında gerek enerji üretme bahanesiyle gerek diğer bahanelerle suyumuzu ticarileştiriliyor. Suylarının ticarileştirildiği için direnen bütün kardeşlerime, bütün köylü kardeşlerimize, arkadaşlarımıza hepsine buradan selam gönderiyorum ve direnişlerini sonuna kadar destekliyoruz. Ve aynı zamanda havamız da ticarileştiriliyor. Bugün pek anlamasak da karbon satışları, karbon borsası bu havanın ticarileştirilmesinin bir parçası değil de nedir Allah aşkına? İşte onun için burada bu tehlikeye işaret ediyoruz. Havamız ve suyumuz ticarileştiriliyor. Havamızın ve suyumuzun her ne bahane olursa olsun ticarileştirilmesine şiddetle karşıyız. Havamızın veya suyumuzun ticarileştirilmesine vesile olan ya da bu konuda hareket edenlerin tamamına itiraz ediyoruz. Hepsiyle mücadele halindeyiz. Bu mücadeleyi sürdüreceğiz, direneceğiz, direne direne de kazanacağız inşallah.